Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 24 Haziran 2025 günlerden salı. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. İlkay Aydın Bey'in şahsında da bizi izleyen, programlarımızı paylaşan, yorumlayan, bildirimlerini açık tutan, destekleyen tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Konu başlıklarımız çok ama hangisinden başlayalım dersek Cübbeli'den başlayalım. Türk basınına bakılırsa, yani biz dışarıda yaşadığımız için Türkiye'deki basına bakıldığı zaman Fatih Altaylı'nın tutuklanmasından dolayı Cübbeli'nin yaptığı açıklamalar ve dikkat çekilerek Cübbeli nankörlük mü yaptı demeye getiriliyor ya da nankör çıktı demeye getiriliyor. Cübbeli'nin Fatih Altay'ın programlarına konuk olduğunu ben biliyorum. Birkaç defa izledim. Öyle olmasına rağmen bugün şeyin arkasında, Fatih Altaylı'nın arkasında yaptığı açıklamaların bu şekilde yorumlanması, Cübbeli nankör mü çıkmış sorusu. Tabii o açıklamanın önü arkası var mı onu bilmiyorum. Öyle bir açık kapı bırakarak da söylemek istiyorum. Nankör çıktıysa şayet bu çok normal bana göre. Yani bu çok normalin üzerine bir kitap bile yazılabilir yani. Şey yapılabilir. Dolayısıyla bir de şey var. Yani bir kesim var. Sadistlikte zevk alan, düşeni tekmelemekten zevk alan bir kesim var. Yani art niyetli değilse bile, Türk toplumunun içerisinde, Türk milletinin içerisinde, ya Türk milletinin içerisinde demek de doğru değil esasında ama neticede Türkiye vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bunların içerisinde böyle bir kesim var. Yani düşeni tekmelemekten zevk alan bir kesim var. Bunu kabul etmek lazım. Bunu nasıl şey yapabiliriz? Mesela oradan FETÖ mutluluğu diye de bir mutluluk var. Yani bunun canlı şahidi olmuş biri olarak şunu söyleyeyim. Tabii FETÖ'nün çıkarttığı boynuzlar Kulağa geçti. FETÖ kulaklarını geçti. Onda hiç şey yok, beis yok. FETÖ boynuzları kendi kulaklarını geçtiklerine göre neydi? Mesela Bükreş'te onların en güçlü olduğu zaman burayı şey yapalım. Toru topu 3 gazeteci, 3 gazete vardı burada yani. Ve ikide bir buranın kendine has bir şeyi var. Doğal olarak Türkiye'de bir politikacı geldiğinde, bürokrat geldiğinde ya da bir etkinlik olduğunda ve bu üç gazetenin mensupları bir araya şey yapıyor, geliyor. Mesela bu FETÖ yayın organı Zaman'ın adamları şeyden kulakları, ağızları kulaklarına varıyordu. Benimle şey yapamayacakları için diğer gazetenin mensubu arkadaşa boru ne olmuş? Toprakta kendi gömdükleri boruyu bulmuşlar. Böyle boru diye o çocukla konuşuyorlar dalga geçerek şey yaparak. Ve büyük bir haz alıyorlardı yani bunda. Ondan sonra Kuddusi Okkır vefat ettiğinde güya Ergenekon'un para kasasıydı. O karısı adamı gömecek cenaze parası bulamadı. Bunlar ne yaptılar? Hem yazıp çizdiler hem de burada işte daha karpuz kesecektik, nereye gidiyorsun? İşte mermiye kafa attı filan gibi böyle onunla yani bu şeylerde büyük bir haz alıyorlardı yani mutluluk alıyorlardı. Cübbeli de muhtemelen bir ara onların çanağını yaladığı için şeyden o FETÖ mutluluğundan pay kapmış ki şimdi Fatih Altaylı'nın başına gelenden mutluluk duyuyor. Ha, bu şu anlama gelmiyor. Fatih Altaylı'yı benim sürekli eleştirdiğimi bizi izleyen herkes bilir. Yani özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşların oy kullanmamasını istemesi veya başka bazı şeyleri eleştirdiğim herkes bilir yani. Bu ayrı şey. Ama onun başına gelenden zevk almak o da ayrı şey. Böyle bir kesim var maalesef. Kendi başlarına gelmedikleri sürece hiçbir şey yok. Şimdi hukuk arıyorlar değil mi? Hukuk kuşu gibi hukuk, hukuk. Dışarıdaki FETÖ cengaverlerin hepsi hukuk, hukuk diye hukuk kuşu gibi ötüyorlar. Ama hukukun ırzına onlar geçti. Bu çığırı onlar açtı.
Etme komşuna gelir başına demiş atalar. Böyle şeylerde de zevk almak ayrı bir şey. Yani toplumumuzun içerisinde bir de başkasının başına gelen felaketten zevk alır gibi bir durum var. Yani burada şeyi karıştırmamak lazım. Yani ya herkes insan, herkesin kendine göre iyi tarafı var, kötü tarafı var, şu var, bu var. Ha, öbür taraftan o basın özgürlüğü meselesine gelince onu zaman zaman ben söylerim yani. Amerika'nın o Domuzlar Körfezi çıkartmasını Washington Post haber almış. Washington Post haber almış. Bunu da öğreniyor. Başkan devreye giriyor. Bizzat Amerikan başkanı devreye giriyor. Washington Post'ta bunu yazdırtmıyorlar. Domuzlar Körfezi'ne çıkartma yapılacağını. Sonra o Domuzlar Körfezi çıkartmasında Amerika boyunun ölçüsünü alınca, Hanya'yı Konya'yı görünce, iş işten geçtikten sonra bir gün başkan diyor ki, ya diyor keşke müdahale etmesek de Washington Post yazsaydı diyor. Washington Post yazsaydı ne olacaktı? Bunlar ya işte tüm dünya duydu. Tedbirli olalım. Başarılı olmak mecburiyetindeyiz. Yoksa tüm dünyaya rezil oluruz diye düşüneceklerdi. Birinci ihtimal. İşi daha sıkı tutacaklardı. Bazen insanın en zaaf anı kendine en çok güvendiği andır yani. Kurumların, kişilerin ve kurumların da en çok düşmeye müsait olduğu an en zirvede oldukları andır yani. Bunu unutmamak lazım. Hem kişisel hayatta hem de cemiyet hayatında veya da devlet hayatında şey o. Şimdi onun gibi o açıdan basının renkliliği, çeşitliliği, ha yalan atıyor, iftira atıyor, bilmem ne yapıyor falan, onun cezasını yargılanır, verir gibi yargılansın, versin yani. Ona kimsenin diyebileceği bir şey yok. Ama şeye de gerek yok yani bence. İşin o tarafı da ayrı mesele. Fakat bunu biz FETÖ'de gördük yani. Bu FETÖ mutluluğu diye FETÖ hukuku yarattıkları gibi bir de FETÖ mutluluğu yarattılar. Yani o şeyin Zaman Gazetesi'nin elemanının boru diye şimdi öbürü de öbür gazeteci de şey olduğu için kendi hak ve hukukunu korumaktan da aciz birisi olduğu için <laughs> o da gülüyor öyle.
Bana yönelik benimle sohbet ederken öyle bir şey konuşması mümkün değil. Ondan sonra daha karpuz kesecektik, bilmem ne yapacaktık falan. Yani bu tip şeyleri bir zevk alışları vardı, bir haz alışları vardı. Şimdi biz onların bugünkü durumlarına bakarak haz alır bir ifade kullanıyor muyuz? Örgütün tepesindekiler finansal kaynakları yönlendiricileri cezalarını çeksinler, çekiyorlar da. Yani sonra şunu da kabul etmek lazım. Ya Türkiye'de hukuk yok falan filan. Bu da biraz işin şey tarafı. Yani o konumda olan kullanılan bir 20-30 tane hakimin olduğu söyleniyor. Türkiye 20-30 hakimden ibaret değildi. FETÖ zamanında da 20-30 FETÖ'cü hakimden ibaret değildi yani. Şey değildi. O açıdan hukuku suçlamanın da bir mantığı yok genel olarak. Bu 20-30 kişiye bakarak FETÖ dönemindeki bütün hakimler böyleydi demek nasıl mümkün değilse bugün de aynı şeyi söylemek mümkün değil. Yani bu FETÖ mutluluğu. Bundan kurtulmamız lazım yani. Toplum olarak bundan kurtulmamız lazım yani. Yani kendi başımıza gelenlerde de bildiğimiz gibi şey derdim ben yani. Bazen içinde yaşadığımız topluma bakarak yani düşeni tekmelemekten başka marifeti olmayan bir güruh, bir yığın. Böyle bir kesim var. Bunu da kabul etmeliyiz. Yani aynı şey bugün de gözüküyor. Bu bir. İkincisi tabii bizde oldum olası bir sakatlık var. 12 Eylül darbesi olmuş. Netekim Paşa sininde yatmayasıca Netekim Paşa bir sağdan asacak, bir soldan asacak falan. Hukukun hersinin hak getirdiği bir dönem. Kaldı ki FETÖ hukukuyla kıyaslandığı zaman o melake kalır. Netekim Paşa hukuku melake kalır FETÖ hukukuyla kıyaslandığında. O zaman işte dergi çıkartıyoruz. Edebiyat dergisi ya alt üstü yani çıkarttığımız edebiyat dergisi. İşte bir tane arkadaşımız başka gerekçelerle filan şeyde Zincirlere vardı Kayseri'de. Yani İstanbul'da nasıl o bilmem ne kışlası ne kışlası falan böyle meşhur yerler varsa Kayseri'de de şey vardı. Zincirlere vardı. Yani bazılarının sıfatlarını söylemeye dilim varmıyor. Kuruma duyduğum saygıdan dolayı gazeteleri arayıp ağzına bilmem ne yaparım ha diyen rütbelileri gördük.
Ha, Kayseri'de bizim bir rahatlığımız varsa İstanbul'da, Ankara'da falan şeye bakıyorlardı yani. O belli bir dönem sayfaları önce şeyler görüyordu. Sıkı yönetim komutanları görüyordu. Ondan sonra basılıyordu gazete sayfaları. Kayseri'de öyle bir şey yaşamadık. Bunu da belirtmiş olalım, şey yapmış olalım. Zaten şeyde o yıl o ihtilalin olduğunda hem Edebiyat Dergisi çıkartıyorum hem de işte Kayseri'de Teknik Lise'de müdür yardımcısıyım. Baktım bizi görevden alacaklar. Ya onların eline ne fırsat vereceğiz? İstifa ettik, çıktık. İngilizce kursu açtık. Onun hikayesi de ayrı bir şey de. Niye İngilizce kursu açtık? Şey yaptım. Şimdi o dönemde şeyde işte bu kursun reklamı olacak. Yani şehrin ana caddelerine falan bez asmışız. İşte uzay İngilizce, Endüstri Organizasyon ve İngilizce kursu açıldı diye. Bez bez. Bunu asmak için de zaten şeyden izin alınıyor. Yani şu anda detay hatırımda değil, arada uzun zaman geçtiği için valilikten mi, belediyeden mi birinde, ama belediyeden izin almak gerekiyor. <coughs> Benim hakkımda şehrin güzelliğini bozmaktan dava açtılar. Ve o kadar geri zekalılar ki bugün de görüyoruz yani. O FETÖ hukukçularında da görüyoruz. O hukuku miras alanlarda da görüyoruz yani. O kadar geri zekalılar ki şey yok, gerekçe yok. Nasıl biliyor musunuz? Daha onların şeye iddianameye bakarsanız gökyüzüne afiş yapıştırmışım ben. Gökyüzüne afişe yapıştırılır mı? Böyle yazmışlar yani. Böyle şey. Onun için de tabii hakim ilk de beraat verdi. Çıktık. Yani çıktık dedim, beraat verdi. Şehrin güzelliğini bozmak. Ha, onun için şimdi şunu kabul etmek lazım. İktidar bir güçtür. Tamam, onu iyi niyetle kötü yaptığı şeyleri eleştirirsin falan filan edersin. Ama işte Türkiye'de iktidarları değiştirecek gücü kendinde bulanlar var. Kendini Türkiye'nin tamamını kendine ait olanlara ait olduğunu sananlar var. Sananlar oldu. Dün de vardı, 50 yıl önce de vardı, şimdi de var. Gelecekte de olacak yani. Bunun önüne geçmek mümkün değil. O zaman işte herkesin müşterek birleşeceği bir nokta var. Nedir? Hukuk. Yani devletin dini adaletidir yani. Şeyidir. Böyle saçma sapan gökyüzüne afiş asmak gibi o yıllarda aklıma şey gelmişti yani. Neyse onu da söylemek için.
Böyle ilginç davalar da açılıyor. Yani gökyüzüne afiş yapıştırma gibi. Bugün de bazı şeylere bakınca aklıma hep şey geliyor. Yani o günkü şeyler geliyor. Evet, bu FETÖ mutluluğundan bahsettik. Şehrin güzelliğinden bahsettik. Cübbelerin nankör çıkıp olup olmadığından bahsettik. Gelelim enflasyona. Tabii Romanya'da şu anda hükümet değişti. Dün bu saatlerde hükümet güven oyu aldı. İşte Dışişleri Bakanı'nı size tanıtmıştım. Roman basını Dışişleri Bakanı ve özellikle Milli Savunma, burada da adı Milli Savunma Bakanlığı. Onları, o iki bakanı eleştirdi. Dışişleri Bakanı daha hükümet güven oyu alır almaz NATO zirvesi var şeyde, işte bugünle yarın Cumhurbaşkanı ile birlikte Brüksel NATO zirvesine şey yaptı, gitti. Yani bir gündeki değişim. Yani yeni bir hükümetle karşı karşıyayız. Yeni hükümetle karşı karşıyayız. Bu arada gelen işte şu anda bir hükümetin elinde bir ekonomik paket var. Bu paketi ay sonuna kadar çıkartmak mecburiyetinde. Bu pakette KDV oranı %5, %9 gibi düşük olan alanlarda, sektörlerde bu indirimli KDV oranı, yani normalde ülkedeki KDV %19. Bu normal KDV %19'dan %21'e çıkartılacak. Bu ekonomik paketin içerisinde bu yer alıyor. Bu bir. İkincisi, bu mesela gıda sektöründe %9 KDV, o %19'a çıkacak. Restoranlarda falan da öyle. İşte kitapta, dergide falan %5 KDV, o da %19'a çıkacak. Doğal olarak bu bir pahalılık getirecek. Yani. Hayat pahalılığı getirecek. Bunu dün ayrıntılı anlattığımız için oraya girecek değilim. Şimdi bugün Roman basını işte soruyor. Özel tüketim vergisi %10 arttırılacak. İşte gelir vergisi onun dilimleri, tavanı şey yapılacak, düşürülecek. Yani diyor ki işte daha evvel yılda 250 bin euroya kadar ciro yapan firmalar küçük firma sayılıyor idi. Şimdi bu oranı 100 bine düşürdüler. 100 bin euroya düşürdüler. Bu tavanla yeniden oynanacağı söyleniyor. Paketin içinde yer aldığı söyleniyor. Bu tip şeyler var şu anda iş dünyasını ve vatandaşın gündelik hayatını, mesela elektriğin işte o kilovatı her neyse %50 civarında, hatta %52-53 civarında elektrik fiyatlarının artacağı söyleniyor. Yani bugün bir Endüstriyel üretim yapan bir iş yerimizi ziyaret ettim. Adam diyor ki Hamdi Bey nasıl kalkacağız bu işin altında? Yani elektrik fiyatı sanayi özel şeylerde o mudur onu bilmiyorum ama herkes bu vergi paketinde kendisiyle ilgili ya da kendi işiyle ilgili kısımları bularak ön plana çıkartıyor, şey yapıyor. Yani sanayi sektöründe kullanılacak elektriğin %52-53 oranında arttırılması. Ben evimin elektriğini bugün şoföre verdim, ödettim. Bana söyledi gelecek ay bilmem ne olacak diye. Romanya o şeyi böyle ağır bir şey getirecek. Bütün bunlar şeye nasıl yansıyacak? Ve soruyorlar. Yani bu ekonomik paket kabul edilecek. 5 parti anlaşmış, hükümet olmuş. Başka bir alternatifi çaresi de yok. Bu kabul edilmiyor, kabul edilecek. Bu paket geçecek. Ama parlamentoda geçerken biraz sulandırırlar mı? Onu bilmiyorum. Onu dün de şeye bahsetmiştik. Enflasyonu arttıracak mı bu durum? Bugünkü bazı Roman gazetelerinin şeyi, haber başlıkları böyle. Yani bu yeni durum enflasyonu şey yapacak. Ve şöyle demişler. Avrupa'da enflasyon düşüyor, Romanya'da yükseliyor. Yani burada Avrupa'nın bir parçası, Avrupa Birliği'nin bir üyesi. Avrupa'da enflasyon düşüyor, Romanya'da yükseliyor. Bu haberi aktaran. Avro bölgesindeki yıllık enflasyon oranı Mayıs 2025'te Nisan ayındaki %2,2'ye kıyasla Mayıs ayında %1,9'a düştü. Avrupa Birliği düzeyinde enflasyon bir önceki aydaki %2,4'ten %2,2'ye düştü. Avrupa Birliği genelinde. Yani Euro bölgesini ayrı değerlendiriyorlar genelde. Orada %2,2'den 1,9'a düşmüş. Avrupa Birliği genelinde de %2,4'ten %2,7'ye düşmüş. Bir yıl önceki ne göre ise 2,7'ymiş. 2, yani bir yıl önceye göre de düşmüş. Yani Avrupa Birliği'nde enflasyon düşüyor. Ama Romanya'da artıyor. Yani burası da Türkiye gibi garip bir ülke yani. Türkiye'de dolar düşer, ham madde fiyatı artar. Yani burada bugün konuştuğum sanayici öyle diyor. Aldığı ham madde fiyatının arttığını söylüyor. Zaten piyasa daralıyor. Ben o elektrik artmış, ham madde fiyatı artmış. Nasıl üretim yapacak? Şey yapacak.
Burada da şimdi bu ekonomik tedbir ne gibi sonuçlar doğuracak? Yani Avrupa'da enflasyon yavaşlıyor, fiyatlar çoğu ülkede istikrar kazanıyor, hatta düşüyor. Romanya ise farklı bir noktada. Eurostat, Avrupa Birliği'nin istatistik kurumu Eurostat. Eurostat'ın verilerine göre Romanya Mayıs ayında %5,4'lük bir enflasyon oranı kaydetti. Yani Avrupa Euro bölgesinde enflasyon 1,9 Mayıs ayında, Avrupa genelinde 2,2, yani Avrupa Birliği ortalamasında, ki bu ortalamayı arttıranlardan biri de Romanya'daki enflasyon. Romanya'daki enflasyon da %5,4 olarak çıktı. Bu ne anlama geliyor? Kısacası Avrupa Birliği raporu Romanya'nın enflasyonda Avrupa Birliği'ne öncülük ettiğini gösteriyor. Avrupa Birliği'nin enflasyonunu da arttırıyor. Bunu %4,6 ile Estonya, %4,5 ile Macaristan takip ediyor. Yani şimdi bizi Türkiye'den izleyen izleyicilerimiz diyecek ki ulan Hamdi Yılmaz sen de bahsettiğin konuya bak. Yani Türkiye'deki enflasyon bunu kıyasladığın zaman, ama tabii buranın şartları da kendine göre. Bulgaristan Avro bölgesine katılım hakkını elde etmek için enflasyon rakamlarında manipülasyon mu yaptı deniyor. Bir de böyle bir iddia var. Öte yandan enflasyon yine kontrolden çıktı. 2005'te endişe verici artış deniyor. Romanya da artmıştı. Romanya bunu düşürmeyi başarmıştı geçtiğimiz yıllarda. Ölçeğin diğer ucunda en düşük enflasyon oranlarına sahip ülkeler ise Kıbrıs Rum kesimi, Fransa ve İrlanda yer alıyor. Bu ülkelerin enflasyonu düşük. Yıllık %1,5'in altında. Yüksek enflasyonlu ülkelerle farklar büyük ve gözle görülür bir tezat oluşturuyor bu aynı zamanda. Yani 27 üyeli Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman böyle bir tezat oluşturuyor. Yüksek enflasyonlu ülkelerle fark büyük ve bir tezat oluşturuyor dedik. Avro bölgesinde hizmet ve gıda fiyatları, enerji fiyatları düşüyor. Avrupa Birliği'nde fiyatlar en çok hizmetlerde, ulaşım, konaklama ve bakım gibi ve içecekler ve tütün gibi gıdada arttı. Bu kategoriler enflasyon üzerinde en büyük etkiye sahip. Buna karşılık enerji fiyatları geçen yıla kıyasla biraz düştü. Bu da genel fiyat artışlarının hızını yavaşlatmaya yardımcı oldu.
Romanya'daki vergi artışları enflasyonu arttıracak mı? Ekonomist Radu Georgescu Facebook'ta yaptığı bir paylaşımda vergileri arttırmanın ekonomik krize çözüm olmadığını savunuyor. Bu belli yani, onu dün de değinmiştik. Karmaşık ekonomik kavramları açıklamanın basit yoluyla son zamanlarda sosyal medyalarda popüler olmuş bu kişi, Radu Georgescu, ekonomist. Georgescu şimdi enflasyon hakkındaki bu son Eurostat raporuna dikkat çekerek ancak aynı zamanda yoksulluk seviyesini analiz eden 2024 tarihli başka bir çalışmaya da bakıyor. Ona göre vergi artışı yoksulluğu derinleştirme, enflasyonu hızlandırma riski taşıyor. Yani bir tarafta yoksulluğu derinleştirecek, öbür tarafta da enflasyonu arttıracak. Özellikle savunmasız insanları çok etkileyecek. Adı üzerinde savunmasız insanlar. Şimdi ama bütün bunlara işte baktığımız zaman bu genel şey Türkiye ile ilgili de sizlere bir fikir verebilir. Avrupa'daki enflasyon durumu yani en azından Mayıs ayı itibariyle böyle. Romanya'da da şimdi bu gelecek vergiler hem yoksulluğu derinleştirme riski taşıyor hem de enflasyonu hızlandırma riski taşıyor. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktaracaklarımız bunlar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Herkese iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın efendim.